Yetiştirme testi 2'deyiz. İlk sorumuz. Sürtünmesi yatay düzlemde O noktasından V0 hızıyla atılan cisme sabit F kuvveti O üstü yolu boyunca etki ediyor. M kütleli cismin O üstü noktasındaki hızı noktasından V hızıyla geçiyor. Bakın şöyle bir şeklimizi koyalım buraya. Böyle bir hale gelecek ve cismimiz burada bakın şu halde olacak ve hızımız da burada V olacak. Evet, bu hızın nelere bağlı olduğunu soruyor bize. <clears throat> Eğer ilk hız fazla olursa bu da artar. Kesinlikle ilk hıza bağlı. Çünkü bu hızın üzerine bir iş yapılıyor. Bir enerji ekleniyor. Yani ilkin üzerine eklendiğinde son enerjiyi bulacaksa ilk fazla olursa son da fazla olur. Bu doğru. F kuvveti bakın sürtünmesiz diyor burada. F kuvveti ne yapıyor burada arkadaşlar? Bir iş yapacak. Fakat şimdi F kuvveti önce bir ne yapar? İvme kazandırır. O ivmeye göre de cisim ne yapar? Yol alır. F eşittir MA'dan <clears throat> ivme kazanır. A eşittir 1 bölü 2 AT kareden 1 bölü 2 AT kareden özür dilerim. X eşittir 1 bölü 2 AT kareden A da bir yol aldırır. Demek ki F'e bağlı, ondan sonra hem kütleye de bağlı ki A'yı bulalım. A'yı bulduktan sonra da X'i bulalım. F de önemli, cismin kütlesi de önemli. O halde son hız demek ki hepsine bağlı, E seçeneğidir. İkinci sorudayız. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde F1, F2 kuvvetleri bir cisme uygulandığında cisim 10 metre hareket ediyor. Yapılan iş 100 yıl olduğuna göre başlangıçta F kuvveti olmasaydı yapılan iş kaç joule olurdu? Bakın cisim buraya geliyor. Buraya geliyorsa kesinlikle F2 büyüktür F1. Dolayısıyla net kuvveti bulurken F2 eksi F1 diyeceğim. Yani 20, 20 çarpı 10 diyeceğim. Neye eşit olacak? Bakın bu 100'e eşit olacak arkadaşlar. F net. İşin formülü ne? F net çarpı X. Oradan yola çıktım. Bakın. 10 kalıp sadeleştirirsek F2'yi çekersek buradan 30 Newton buluruz. Diyor ki F1 olmasaydı. F1 olmasaydı bu olurdu. 30 Newton. 30 Newton 10 metre boyunca çekilseydi ne olurdu? 300 Joule iş kazan yapardı. Cevabımız C seçeneği.
Üçüncü sorudayız. Bir cisme eğik düzlemde 1 metrelik yol boyunca eğik düzleme paralel, aslında yanlış yazılmış zannedersem 2 metrelik yol boyunca diyecekti. Evet, 10 Newton'luk kuvvet şekli gibi etki ediyor. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurası 2 metre olacak. 2 metrelik yol boyunca 10 Newton'luk paralel kuvvet etki ediyor. Bu işlem 4 saniye sürdüğüne göre güç nedir? Güç hemen eşittir iş bölü zaman. İş nedir? Kuvvet çarpı yol. Kuvvetimiz ve yolumuz paralel olduğu için birbirine direkt çarpabiliyoruz. 20. Peki burası 20 ise kaç saniye sürdü diyor? 4. Bölüyoruz. Cevabımız 5 watt çıkacaktır. D seçeneği. Dördüncü sorudayız. Makara ağırlıkları ve sürtünmeleri önemsiz şekildeki düzeneklerde yerde duran M, 2M, M, M ve 2M kütleli X, Y, Z cisimleri sabit hızla yükseltiliyor. İplerin ucu F1, F2, F3 kuvvetleri ile eşit uzunlukta çekildiğinde yapılan işleri karşılaştırılıyor. Burada hareketli makara olduğu için hareketli makarada bakın biz ne yapıyoruz? 2 metre ip çektiğimizde o 1 metre yükseliyor. Çünkü 2 metre ipin 1 metresi buradan, 1 metresi buradan kısalmak zorunda. O zaman cisim ancak 1 metre yükselir. O zaman eşit uzunluğu biz 2 metre olarak alalım. 2 metre alındığı zaman 2M, 2H diyelim. 2H alındığında 2MGH, bakın bu ipimiz 2H çekildiğini düşünüyoruz. M kütle 2H yukarı çıkar, 2MGH. Burada 2H çekildiğinde ancak bu 1H yükseleceği için bunun kazanacağı enerji MGH olacak. Bu da aynı şekilde 2H çekildiğinde bu da 2H yükselecek sabit makara olduğu için 4MGH olacak. Evet, en az enerji Y'nin sonra X sonra Z olacak. Y, X, Z cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki düzenekte dinamo 2 kilojül enerji harcayarak K cismini sabit hızla belirli bir yüksekliğe çıkartıyor. Dinamonun verimi %60 olduğuna göre K cismi kaç jül potansiyel enerji kazanmıştır? Verim nasıldı arkadaşlar? Verim şöyleydi. Alınan enerji, yani alınan enerji, alınan bölü verilen diyebiliriz. Kim veriyor? Verilen. Bakın motoru çalıştırmak için enerjiyi biz veriyoruz. Motor ne yapıyor? Bir iş yapıyor. O da alınan. Yani alınan. Burada harcanan ve yapılan iş de diyebiliriz. Harcanan ve yapılan. Demek ki bu oran %60 oluyor. Yani 2000 jül enerji verdiğimizde %60 biz verim elde ediyorsak yukarı tarafı ne olması lazım? 2000 jülü bakın %60 ile çarpalım.
Buradan 1200 çıkar. Evet. 2000 joule harcıyoruz, kilojül harcıyoruz ama 2000 joule harcıyoruz ama ancak 1200 joule'luk bir enerji kazandırabiliyoruz. Çünkü motorumuzun verimi %60. Cevabımız C seçeneği. 6. sorudayız. Elektrik enerjisiyle çalışan inşaat vinci <coughs> kütlesi 300 kilogram olan tuğlaları 20 metre yükseklikteki kata 30 saniyede çıkarıyor. Vincin gücü nedir? Güç yapılan F çarpı X işi verir. Bölü T. Hemen direkt oradan yapalım. Bakın 300 kilogramlık cismi kaldırmak için F eşittir. Ne olması lazım? Ağırlığını bulmam lazım. 300 çarpı 10'dan 3000 Newton uygularsam 300 kilogramlık tuğla çıkartılabilir. Burası 3000 olacak. Çarpı 20 metre yukarıya çıkaracağım. Kaç saniyede? 30 saniyede. Bundan bakın bu gider. Değil mi? <coughs> Burada 100 kalır. 2'yi 20 ile çarparsanız 2000. 2000 joule eder. Kaç kilo joule olarak, watt eder? Kilowatt olarak da 2 çıkar. Cevabımız B seçeneği.